Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Birimiz Hepimiz İçin modunda Yasuo oynayacağız. Umarım güzel geçer. Hepinize iyi seyirler. Şimdi ne alalım?
Abin, ab, abinin ismini söylemedi. Püh.
<laughs> Ya- yanımda abim var. <laughs> Berkay abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de. Şimdi buna statik başlayalım mı, hayalet dansçı mı?
Bana mı sor?
Evet. Bence statik başlayalım.
Ben ben hayatımda hiç Yasuo oynamadım.
Ciddi misin?
Evet.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videonun konsepti belli oldu.
Abime Yasuo oynatacağım.
<laughs> Abi Yasuo oynatacağız.
Kanser, kanser olduk.
Hayatımda hayatımda ilk kez gördüğüm ping değeri. Şimdi Veigar bize stun atabilir, o yüzden şuraya bir totem koyayım. Oğlum Veigar'ın sta- stun atması o kadar kötü bir şey ki.
Evet.
Hiçbir şey yapamıyoruz. Bak hop, onu ben alayım aslan parçası. Hop, onu da ben çalayım. Mal bak, bir tane minyon alamadı. Aa, onu aldı ya lan.
Anaconda.
İsme bak.
Gel buraya. Oğlum bu niye bu kadar fazla vurdu? Bak onu bu şekilde tutturacaksın aslanım. Ben çok şey yedim ama bol bol pot almıştım. Aa, kafa attım. Anakonda Fikret ne yapıyorsun? Sana şöyle bir duvar açsam ne yapabilirsin ki? Ping mi girdi? Anakonda Fikret sadece bana vuruyor. Aa. Evet. Özellikle önünüzdeki minyonlara vurun, vurun arkadaşlar. Önünüzdeki minyonlara iyi izleyin. Yoksa benim gibi boşa Q atabilirsiniz. Dur, hiç aksiyon yok, aksiyon yok ya.
Evet, aksiyon olmadı.
Hiç aksiyon olmadı. Burada niye bir kişi var? Botta üç kişi var ya. Öldün sen. Aa, E atamadım adama. Duvarın arkasından bana nasıl? Anakonda ne yapıyorsun reis? Abi ya buraya gel. Bir de tutturabilsem şunu, skill'lerim çok güzel olacak. Vur bunu aslan parçası. Ben niye altı olamadım, bu adam altı oldu ya. Bizim eleman çöp ya. Bak boşa duvar açtı. Öldü. Güzel. En azından bir kill aldık. Direkt bota gitsem mi veya mid'e? Neyse şimdi bir tane coşku aldık. Şunu alalım.
Aa, midde iki free kill var lan.
Free kill, bok free kill.
Ah, ulti atmıştım. Ulti atmıştım.
Gördün mü free kill'i? Bir saniyem var Q'na.
Hadi lan.
Al onu al. Al onu al.
Oha, hayvan herifler.
Yedi, yedi seni o yedi.
Niye öldüm lan ben? Şimdi arkadaşlar e, bu arada girdiğimiz rünü de buraya koyalım. Yenilmez rünüyle maça girdim. E, Yasuo'nun genel aslında rünü bu. Çoğu oyuncu Yasuo'ya yenilmez rünü girer. Şimdi mid'e bir gidelim. Aa, üç kişi geldiler lan. üç kişi olmaz, üç kişi fazla. Geldik ki oğlum, bir üç kişinin arasına mı dalayım direkt? Şimdi şunun hiç manası yok, o yüzden rahat olacağım. Abi evet, orada bir yanı, yanlış bir hareketten sonra e, saçma bir şey oldu abi.
Bariyer çıktı adam. Adam şerefsiz çıktı Rıza Baba.
Geliyorum aslanım. Hop. Ya. <laughs> Evet.
Sıçra attı galiba.
Lan alamıyorum, bari bana sal ya. Ne, ne artist. Oğlum. Şimdiki alacağım item e, ebedi kılıç olacak. İki tane pot alayım. Zıplat onu aslanım. Aa. Minyonlar gelsin de. Bak şu adamların üçü de bir zıpla. Bana gelmeyin. Üçte bir zıplasa şöyle var ya. Bir ulti atılır oraya. Beni görüyorlar mıdır acaba şu an? Zıplat onları aslan parçası. Ne yapıyorsunuz ya burada? Değişik değişik hareketler yapıyorlar. Ne yapıyor ya?
Sen niye vuruyorsun lan adama?
Oğlum hortum alayım diye vurdum ya. Oğlum gidin öldürün şu adamı. Çok eks, ek, aksiyon dolu. Ya burayı da mı zıplattın? Bizim takım çöp, resmen çöp ya. Neyse bir pot daha alalım. Şunu da alalım. Bir tane daha alalım. Hadi let's go.
Ne saçma bir oyun lan böyle. Nereye gidiyorsun acaba ya? Noyobu. <laughs> Oyuncak firma ismi gibi durmuyor mu lan Noyobu? Ulan insan bir tane bul bırakır. <laughs> Getiren atlatıyorlar ya. Aa bak şimdi. Mid'de adamlar var. Ve buraya gelecekler. Biz de pusu kuracağız bunları. Ve şuradalar bak adamlar. Burada adamlar, gelin abi. Bak nasıl tahmin ettim. Ben orada değilim. Ben orada...
O ö, öldüm ö. Bak şurada alan ben şu.
Evet arkadaşlar, saçma bir şekilde öldük. Ee, ama hız kesmeden devam ediyoruz. Evet. Gördüğümü affetmem. Lan. Ha, abicim tutuştur atmam gerekiyordu oradaki adamı. Stun'ın neden o kadar uzun sürdü senin ya? Tamam şimdi arkadaşlar büyü direncimi arttırması adına aklın sonu itemini alacağım. Hem büyü direncimi arttıracak hem saldırı hızımı arttıracak. Ee, hem de hareket hızımı arttıracağı için müthiş bir item bence Yasuo'lar için. Ee, şöyle bir S S atalım arkadaşa da arkadaşım pek dünya umuru yok herhalde. Oha bu ne lan? Tamam zıplatırsam üç kişiye girebiliriz belki. Evet. Oğlum sen niye ulti atmıyorsun ki? Ciddi misin? Abi girsenize. Bizim takım niye mal mal bakıyor? Mal mal bakmayı tercih ediyor. Ah bir sıçram bir tutuşturum olsa, bir ultim olsa. Gerçi ultiyi daha yeni attık. Öldüm bu arada ben. Şöyle bir iki kişi zıplasak. Oğlum ulti atın ya he. Hele şükür takımı ultiler, ulti atmaya karar anca verdiler. Abi e atmadım ki ben adama. Bu ne abi? Abi bir sıçra ver de şu adama bir gideyim. Adam ol. Oha dışarı çıktım dışarı ya. Ah aferin sana. Lan Allah kahretmesin seni. Abicim şu... Evet arkadaşlar şimdi aklın sonu itemini de bitirdim. Bundan sonra bir kana susamış alacağım. Ee, can doldurmak amaçlı. Kana susamışından sonra da bir ruh gömleği alabilirim. Can artı e, büyü direnci açısından. Büyü direncim şu an yüz altı. E, saldırı gücüm yüz doksan iki. Saldırı hızım e, bir doksan altı.
Ee, lan adını unuttum şunun. Evet, kritik de yüzde yüzde şu an. yüzde yüzde. yüzde yüzde şu an kritiğimizde. Ay şu çok kötü bir şey lan böyle. Buna yakalanıyor ne böyle? Ölmeyi bekliyorsun böyle. <laughs> Adam skill atıyor kafana. Sen sadece ölmeyi bekliyorsun. Geliyorum güzel kardeşim. Bana doğru kaçarsan. Anakonda Fikret. Anakonda Fikret nasılsın? Direkt. Ciddi misin abi sen? Haha. Keserim. Oo, katliam da verdi lan bana. Bu adam feed ya. Bana mı dedi lan acaba? Aa, burada kule alabilirim ben. Şimdi bana para lazım olduğu için ben minyonları alacağım. Ee, hem altın bakımından hem de ee, minyon bakımından öne geçmiş olacağız. Şimdi saldırı hızım iki nokta bir bu arada. Saldırı hızım çok iyi abi. Abi ben bu adamdan korkuyorum. Yani ismi böyleyse gel buraya Yampiri. Gel. Bam. Kaç vuruyorum? Oo, bayağı vuruyorum bu arada. Lan F P S düşüyor. Heh, F P S düşmedi. Tamam, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Geliyorum. Geliyorum takım. Takım geliyorum, yoldayım. Ne uzun sürdü gelmem be. T F bitti ben gelene kadar. Nereye atıyorum ben Q'yu ya? O, senin manan mı yok? Oha. Oma... Bu ne ya abi? <laughs> Bu ne böyle? Bu ne? E ben buradan kaçarım. E ne yapıyorsunuz siz? <laughs> O manyaklara bak. Ben bu adamı öldürebilir miyim? Anakonda Fikret. Buraya gel. Anakonda Fikret. <laughs> Adam benden niye kaçıyor oğlum? Bu adam beni öldüremez mi? Bence bayağı öldürür bu adam beni. <laughs> Abi sus lan. <laughs> Anakonda Fikret'in ne yapacağını merak ediyorum. O yüzden geri benim buradan çıkmam lazım. Ah be, hortum ulaşmadı oraya kadar. E ben burada ne yapacağım? Bu ne oğlum? Du- kale duvarı mı yapıyorsunuz buraya? Ne yapıyorsunuz? Aya bu. Ne yapıyorsun falan burada? Allah belanı verme. Hortum atabilir miyim artık? Abi ben arkadakine gitmek istemişim. Hadi hadi çıkayım artık.
Kaç saniye? beş saniye stun yedim. beş saniye.
Size buradan bir uyarı geçeyim. Çevrenizdekilere ve size. Veigar oynamayın, oynatmayın. Her oyuna girdiğinizde de Veigar'ı banlayın arkadaşlar. Böyle maç mı olur lan?
Evet arkadaşlar, Kana Susamış'ı da bitirdim. Şimdi ruh gömleği alacağım. Ee, dediğim gibi büyü direnci vermesi açısından ayrıca can, yani dört yüz elli can veriyor. Bu da benim için gayet iyi. Ha, şimdi ejderi ben nasıl ejderi çalacağım ki? Ha, ha, cana bak, cana bak. Bacı, bacı yapma, bacı yapma. Al sana öyle bir. Al o, o ejderi şu an aldım bak. Kudur, kudur.
Kudur.
Hak etti o, hak etti. Az önce beni <laughs> az önce az önce beni sinir etti o adam. Hayır. Allah belanı versin. Allah belanı. Allah pardon. Özür dilerim beyefendi. Özür dilerim. Evet evet azıcık ama evet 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 ben salam birazcık. Oğlum hiç mi birinizde hortum yok? Allah sizi kahretmesin. Nasıl takım arkadaşısınız siz? Beni salın, botta iki kişi var. İki kişiye daha mantıklı. Heh, bak beni dinlediler. Acaba dünyada gerçekten Yasuo olsa kim olurdu? <laughs> Çok merak ediyorum. Yasuo.
Can Yaman.
Ben oraya gelirsem ölme ihtimalim yüzde kaç?
Dur yalnız ölme, ben de geleyim.
Evet, yalnız ölme, ben de geldim, kalk. Çalayım mı, kalk? Kalk. Ölmesini izleyeceğim. <laughs> Oha beş kişiler. Beyler, beyler girmesek mi acaba? Allah belanı. Ne yapayım oğlum ben? Ruh hastası. Adamlar stun'ı var. Tık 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 bacı kudurtan, bacı kudurtan. Gelemiyor da yazık. Yazık garibim. Aa beş kişi gelmiyordu. beş kişi geldiklerini bilmiyordum. Ya bu adam burada ne yapıyor ya? Ben burada beş kişi nasıl tutacağım? dört kişiler. Kaç kişiler lan burada? üç kişiler. Bana stun atsalar hiçbir şans, şansım yok şu an. Of! Son anda! Son anda! Ama yapabileceğim bir şey yok. Ah be. Kudur. <laughs> Bozgun aldık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, güzel feedlemiş sayılabiliriz. Ama yarı feedledik diyelim biz buna. Videoyu beğenmeyi, e, videoların devamı için kanala abone olmayı e, ve videoda yorum atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.
Upside down.